Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir hırka modeliyle birlikteyiz arkadaşlar. Hırkada yapabileceğimiz veya battaniye, bebek battaniyesi için kullanabileceğimiz çok güzel bir modelimiz var. Bakın, ben çok severek yaptım. Umarım sizler de severek yapacaksınız. Modelimiz bu şekilde. Farklı bir renkle yapacağız. Sizler de hazırsanız hemen modelimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben şişimin üzerine ilmeklerimi attım. Hemen modelimin kurulumuna geçiyorum. İlk ilmeğimi boş alıyorum. İpim kendi önümde. Kenar ilmeğimle birlikte 3 tane ters ilmek yapıyoruz. 2 tane <clears throat> düz ilmek yapıyoruz. İpimiz kendi önümüzde. 4 tane ters örüyoruz. Evet. 4 tane ters. İpi karşıya alıyoruz. 2 tane düz. İp kendi önümüzde. 2 tane ters. Yine ipi karşıya aldık. 2 tane düz. İpi önümüze aldık. 4 tane ters. 4. İpi yine karşıya alıyoruz. 2 tane düz. İpimiz kendi önümüzde. Kenar ilmeklerimiz 3 tane ters. Modelimizin birinci sırasını böylelikle tamamladık. Şimdi arka yüzündeyiz. Arka yüzünden tersi ters, düzü düz olarak örelim ve ikinci sırasına geçtik arkadaşlar. İkinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sıramıza geldiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi kenardaki ilmeklerimizi haroşa olarak devam edeceğim. Karışmasın diye. Düz olarak iki tane ilmeğimiz vardı biliyorsunuz, onu ördüm. Arada 4 tane haroşamız var. 2 tane düz. Modelin ön yüzündeyiz ve bütün ilmeklerimizi buradan düz olarak ördüğümüzde düzler düz, tersler de haroşa olarak ilerleyecek. Evet, modelimiz bu şekilde çıkmaya başladı. Hemen şimdi arka yüzüne geldim. 3 tane düz örüyorum. İpi kendi önüme aldım. 2 tane ters. 4 tane düz.
Sayalım. İpi kendi önümüze alıyoruz. 2 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane düz. Evet. Yine 2 tane ters, 3 tane düz. Evet. Modelimizin ön yüzüne geldik. Ön yüzüne geldiğimiz zaman bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. İlmeklerin tamamını düz olarak devam ediyoruz. Alt tarafta başlangıçta yaptığımız terslerimiz lastik örmediğimiz için arkadaşlar ters olarak ördük buraları. Daha sonrasında haroşa olarak devam ettik. Şimdi yine ilk ilmeğimizi boş aldık. 3 tane düz örüyoruz. İpimiz kendi önümüzde. 2 tane ters. Arada 4 tane düz ilmeğimiz var. Evet. 4 tane. İpi kendi önümüze aldık. 2 tane ters ilmeğimiz var. Modelin ön yüzüne düz olarak düşüyor. 4 tane düz ilmeğimiz var. Şimdi yine 2 tane ters ilmeğimiz var. 4 tane düz. İpi kendi önümüze aldık yine 2 tane ters. Son 3 tane düz ilmeğimiz var. Bu şekilde arkadaşlar 8 sırayı tamamlamamız gerekiyor. Baştan yine 3 tane düzümüz, 2 tane tersimiz ve arada 4 tane düz ilmeğimiz var arkadaşlar. 8. sıramızı bu şekilde tamamlamış olacağız.
Evet. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi hemen modelimizin son sırasına, püf noktasına geliyoruz. İpimizi karşıya koyuyoruz. Yine 3 tane düz ilmeğimiz var. Burada arada 4 tane haroşamız var bakın. 2 tane düz ilmeğimiz ve 4 tane haroşamız var. 2 düz ilmeğimizde 2 tane ters olan ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Düz ilmeklerimiz önde olacak şekilde dördünü yer değiştirdik. Arkadan aldık ters ilmeklerimizi ve düz olarak örüyoruz onları. 2 tane yine düz ilmeğimiz demiştim. Onları da düz ördük. Geride kaldı 2 tane ters, 2 tane düz ilmeğimiz. Düz ilmeklerimizin içine şişimizi soktuk. Sol taraftaki şişimizi çekerek 2 tane ters ilmeğimizi boşa çıkarttık. Ve ikisini yer değiştirdik. Daha sonrasında dördünü de tek tek düz olarak ördük. Arada 2 tane ters ilmeğimiz var arkadaşlar, bakın. Onu yine aynı şekilde ters olarak, düz olarak örüyoruz. Ve yine 4 tane ters ilmeğimiz, 2 tane düz ilmeğimiz var. Sağ taraftaki şişimizi 2 tane ters ilmeğin içine soktuk. 2 tane düz ilmeğimizi boşa çıkarttık ve sol taraftaki şişimize taktık. 2 tersle 2 düzü yer değiştirdik. Ve daha sonrasında tek tek düz olarak örüyoruz. Aynı işlemi bu ikisi için de yapacağız. 2 düz, 2 tersimiz var. Tersleri arkadan alıyoruz. Düzleri önden alıyoruz. Ve hepsini, bütün ilmeklerimizi burada düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Ve sıramızı tamamladık. İlmeklerimizi yer değiştirdik. Şimdi modelimizin arka yüzüne geldik. İpimiz kendi önümüzde. İlk önce kenarda 3 tane düz ilmek yapalım. Daha sonrasında ipimiz kendi önümüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Bu arada 2 tane düz ilmeğimiz var. Onları değiştirmiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi o 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimizi ise ters olarak öreceğiz ve sıramızı çıkıyoruz.
Kenarda kalan 3 tane ilmeğimizi ise düz olarak örüyoruz. Ve tamamladık. Hemen ön yüzüne geldik. Ön yüzüne geldiğimizde ilk 3 tane ilmeğimi başta birini boş aldım. Kenardaki 2 tane ilmeğimi ise düz olarak ördüm. Hemen yanındaki 2 tane ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arada 4 tane ters ilmek yapıyorum. Ters olarak ördüm. 2 tane düz ilmeğim var. Yine aynı şekilde düz olarak ördüm. Arada 2 tane ters ilmeğimiz var. 2 tane düz, 4 tane ters ve yine 2 tane düz ilmeğimiz var. Kenar ilmeklerimiz zaten haroşa olduğu için düz olarak örüyoruz onları. Bu şekilde ikinci modelimizi de üstüne yerleştirdik arkadaşlar. Bir taraftan bitirdik, diğer taraftan hemen bağlantıyı bitirmeden ikinci modeli de koyduk. Şimdi 3 tane düz ilmeğimiz var. İpi kendi önümüze alıyoruz. 2 tane ters ve yine arada 4 tane ters ilmeğimiz vardı. Burası modelimizin arka yüzü olduğu için onları da ters örüyoruz. Çünkü haroşa olması gerekiyor onların. Evet, kenar ilmeklerimiz var. Bakın şu 2 tane düz ilmeğimiz. Modelimizi bu sırada hepsini ters olarak sadece kenardaki 3 tane ilmeğimizi düz olarak örmeye devam edeceğiz. 3 tane ilmeğimi, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 tane her sırada düz olan ilmeğimiz var. Şu yani. Arada 4 tane ters ilmeğimiz var. 2 tane düz. Yine 2 tane ters. 2 tane düz. 4 tane ters. 2 düz ve kenar ilmeklerini de düz olarak örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 8 sıraya tamamlayacağız ve 3. modelimizi üzerine kuracağız artık.
Evet. Yine 8 sıramızı tamamladık. Kenardan 3 tane düz ilmeğimizi ördük. Arada 4 tane haroşamız vardı. 2 düz, 2 ters olarak yerleşiyordu. Hemen onları ikisini aldım. 2 düzle 2 tersimi yer değiştirdim. Evet. Şimdi yine 4 tane ilmeğim var. Kenardaki 2 tane düz ilmeğimle içerideki 2 tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve düz olarak dördünü de örüyorum. Aradaki ilmeklerimi ise ipimi öne aldım. 2 tane ters ördüm. Şimdi burada yine aynı. 2 düz ilmeğim var. 2 tane haroşam var. İkisini yer değiştiriyorum. Düz ilmeklerim önde olacak şekilde dördünü de düz olarak tek tek örüyorum. Yine aynısı. 2 tane düz ilmeğim, 2 tane haroşam var. Düz ilmeklerimizi öne gelecek şekilde yer değiştiriyoruz. İlmeklerin tamamını düz olarak örüyoruz. Şimdi ikinci modeli bitirdik. Ama bir sıra daha düz ördükten sonra modelimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Kenar ilmeklerimiz her zaman olduğu gibi haroşa. Diğer ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz bu sırada. Modelimizi bitirdikten sonra ters olarak örüyoruz. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Modelimize bakalım. Çok güzel durdu. Hemen diğer rengimizde de tekrar bakalım modelimize. Böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar. Başka bir modelde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zilimizi tıklamayı unutmayın arkadaşlar.